Oo.
Tuzla buz oldu işte. Vay, parmaksız kaldı. Gördün mü parmakları nasıl kaldı?
Evet.
Şöyle.
Ağır çekim gücü.
Yeter yeter, şunu kır bir de. Mermer de kırma diyorum.
Ağır çekim gücü.
Dur onu diyorum.
Yeter mi?
Hayır. Dur.
Evet.
Yeter.
Kız, kırdı zaten. Tuzla buz etti.
Tamam dur.
Parayı tuzla buz ettim. O ki parmak benim.
Parmakların teki. <laughs> Diğer teki, ikisi.
Parmaklar değilse.
<laughs> Parmaklar.
Şu parmakları kenara koyarım. Tuz buz. Ha.
Tamam yeter.
Tamam yeter.
Keşke keşke kırmasaydın o buzları, baban değerlendirir.